Arkadaşlar merhabalar. Bu videomda ne çekiyorum? Bir tane görmüş olduğunuz gibi W211 kasa Mercedes aldım. Bunun bakımlarını yaptırmaya dükkanımıza geldik Soner abiyle beraber. Soner abi kolay gelsin.
Merhaba.
Araç arkadaşlar 2004 model E320 CDI. Bunu alırken bayağı bir araştırdık ama yani çok yakar mı yakmaz mı diye. Şöyle içini göstereyim size. Araç gümrük çıkışlı. Sağ direksiyondan sola almışlar aracı. Ya ufak tefek şeyleri var ama olsun. Dedik hani buna binelim bakalım Mercedes nasıl olur diye. Bakımlarına başladık. Aldıktan sonra disk balataları değiştireceğiz. Ön disk balatalar bitmişti. Bir de ayrıyeten şöyle göstereyim parçaları size. Abi bunun diski de bayağı büyük ha.
Evet.
Aynı Cupra gibi hemen hemen. Arma Oto'dan aldık parçalarımızı. Şöyle balatalar bunlar. Ön disklerimiz. İlerleyen aşamalarda şu davlumbazları da değiştireceğim ama ben Arma Oto'dan sol tarafı bir aldım denemelik. Şöyle. Mercedes amblemli değil ama olsun en azından, çünkü öbür tarafta şey olmuştu. Bir yırtılma var. Görmüş olduğunuz gibi. Şu yani kötü görüntüsü gitsin diye bunu değiştireceğiz idareten. Ondan sonra şu alt muhafazası var bunların, böyle plastik, o da yok. Ondan da alacağım ben. Ondan da taktıracağım. Bu şekilde işlemlerimizi yapacağız. Bundan sonra bunlar değiştikten sonra işte bir <clears throat> yağ bakımını yapacağız. Zaten arabayı aldıktan sonra bir klima için polen filtresini değiştirmiştik aracın. Onu yaptıracağız. İlerleyen aşamalarda işte şanzıman yağını, ondan sonra şanzıman yağ filtresini değiştireceğiz. Arka lastiklerimiz ölüydü. Buradan çıkacağım. Hasan Usta'nın oraya gideceğim. Bu lastikler bitik. Onları değiştireceğim. Arka iki lastik. Normalde 4 lastik değiştirmeyi düşünüyordum ama üzerindekiler Petlas olduğu için Velox Sport. Bunların aynısından desen farkı olmasın diye şöyle göstereyim. 2021 tarihli bunlar. Onlardan alacağız. Onların siparişini verdik. Geldi zaten. Aracımızı işlemlerini yapacağız. Bakımlarını yapacağız. Tabi boya koruması yapılacak. Ön tampon, arka tampon boyanacak. Şöyle. Bakın. İşte şu derisi kabarmış. Bunu yaptıracağım. Ondan sonra vites topuzunun derisini tekrardan bir değiştireceğim, yaptıracağım. Şurada bir nikelajı şey olmuş. İşte çıkmış. O yapılacak. Şu tuşlar yapılacak. Şurada hafif bir şey var. Onu yaptıracağım. Direksiyonu tekrardan bir kaplatacağım işte. İç detaylı temizliği yapılacak. Yani genel anlamda araba iyi. Kötü değil. Ama bakımları yapılması lazım.
Mesela şimdi araba, şunu söyleyeyim, şu parçanın şey olanları var. Buraya uygun olanları var. Bu parçadan alacağız. Ondan alacağız. Onu yapacağız. Şurada bir hafif bir eski yine döşemeci yapacak.
Yolundan ilerliyorsun ha.
<laughs> Vuruyor ya, sesimiz gitmiyor. Burayı yaptıracağız dediğim gibi. Onun dışında da başka da zaten genel anlamda aracımız iyi. Onları gösterelim abi. Onları da bir gösterelim. Sen kaliperlerin şeylerini mi gönderdin? Ne yaptın tornacıya?
Evet, kaliper pimlerinde boşluk vardı.
Yani bu orijinal arkadaşlar, bakın. Bayağı bir aşınmış ya. Evet, şimdi Soner abi şuraları temizliyor. Buralara da sprey boya aldık. Güzel gözüksün diye. Uçlarını hafif sıktık mı? Dediğin gibi abi oralara iyi olur en azından. Bayağı bir alıyor kirini. En azından paslı gözükmez. Aracın motoru da bu şekilde arkadaşlar, bakın. 6 silindir, düz 6. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, Soner abi şimdi öyle boyadı. Güzelce. Sağ olsun. Bakın şöyle. Bir tornacıya şunların pimleri var. Şöyle şimdi birazdan gelecek. Onları da gönderdik. Hafif bir boşluk vardı. Daha önce bir işlem yapmışlar herhalde. İşlem yaptıklarından dolayı biz tornacı dedi herhangi bir işlem yapamayız. Artık böyle kalacak. Onların ileride yenisini bulup ona göre tekrardan takacağım aracı. Burada böyle. Bir tabii şu amortisörümüzü değiştirmişler. Sachs marka. Diğer amortisör orijinal. Bu kendi orijinal amortisörü. O da Sachs marka amortisör. Yenilemişler. Yavaş yavaş aracımızı yapıyoruz. Olabildiğince, yani benden önce zaten YouTube'da birçok kişi W211 hakkında video çekmiştir ama ben kendi aracım olduğu için eksiklerini göstermek babında, işte bilgim doğrultusunda, arkadaşların çekmiş olduğu videolar doğrultusunda onlardan bilgi alarak sağdan soldan öğrenerek herhangi bir eksiğimiz yanlışımız olmasın diye o şekilde videolarda aktarmaya çalışacağım sizlere. Dediğim gibi bir işte arka tampon boyanacak ileride. Ön tampon boyanacak. Aracın herhangi bir hasarı yok. Çok şükür. Yani komple boyalı. Mikrondan da gözüküyor zaten. Bir tek şu sağ kapıda bir ufak bir darbesi olmuş. Şurada. Onun dışında herhangi bir şey yok çok şükür. Ön tamponumuzu boyatacağız. İşte plakalığı var bunların şurada. Plakalığı bizi böyle idareten yapıştırdık. Hiç hoşuma gitmiyor ama bunun çıkmacılardan mecburen ya alacağım ya da sıfır var sıfırını alacağım şuraya takmak için. O şekilde En ince ayrıntısına kadar düzelteceğim. İleride şunun sıfırını alacağım. Motor içi izolasyon parçası. Bu zamanla tabii kendini bırakmış bir parça. Buralardan haliyle parçayı değiştireceğim. Zaten ilk aldığımızda aracı kayışını değiştirmiştik. Kayışı değişecek. Motoru detaylı güzelce temizlenecek. Ondan sonra dört dörtlük bir şekilde şu parçanın yenisini aldım. O da geldi. Daha yeni geldi bugün. Bu parça değişecek. Çünkü şuralarda gevremeler olmuş haliyle. Şurada bakın. Şurada görüyorsunuz değil mi? Burada gevremeler olmuş. Bunun yenisiyle değiştireceğim. Soner abi
Efendim.
takıyor muyuz?
Evet, montaja başladık.
İyi. Montaja başladık. Burada şunları da boyadık arkadaşlar bakın. Ama iç tarafını boyamadık. Onları boyadık. Bu tarafı da boyadık arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şimdi Soner Usta takıyor yavaş yavaş. Balatalarımız da bunlar. Soner abi gösterirsen.
Orijinal M ile.
Evet. Bunlar da içinden fişlerimiz de çıktı.
Balata filtrelerimiz.
İyi güzel. Takalım. Şu iç davlumbazımız değişecek burada.
Şura.
Aynen. Orayı şimdi sen taktıktan sonra değiştiririz abi.
Tamam.
Arkadaşlar bak bunu da göstereyim. Bu yeni sıfır balata. Bu da eski balata. Bayağı gitmiş ya. Abi iyi ki değiştirmişiz, baksana arasındaki farka bak.
Evet.
İyi. Evet Soner abi bu tamam mı?
Evet, toparladık.
Burası tamam. Toparladık. Bir şu Emre davlumbazı takacağız şuraya.
Tamam abi.
Orada. Bir de arkadaşlar Emre ile aynen onu gösterecektim şimdi.
Şeyi de çıkartalım.
EGR valfini de çıkartalım. Onu da bir balata spreyiyle temizleyelim. İşte arkadaşlar görüyorsunuz bakın.
Kurum bağlamış.
Aynen bunu güzelce temizlersek Emre, en azından okurken daha iyi olur.
Tamam abi.
Şurayı da güzelce sileriz takmadan.
Tamam abi.
Şunun ağzına bir şey kapatalım. İçine herhangi bir şey düşmesin aynen.
Hı, oraya gazete kağıt koyacağım.
Bunların da E320 CDI'lerin de EGR valfi burada arkadaşlar. Onu da size göstermiş olayım. Bayağı bir aracın işlemlerini bitirmeye başladık. Bir de tabii şurada bir aparat vardı. Onu düşürmüşler herhalde. Bu burada yok. O aparatı da servisten sipariş vereceğim. Buraya koyacağım. Şunu şu şekilde tutuyor. Yani şöyle. Yine bu tutuyor bayağı bir ama yine de ikisiyle tek olması arasında fark var tabii. Evet arkadaşlar bakın Emre şimdi söktü.
Şimdi asıl temizlememizi gereken yer burası abi.
Asıl şurası tam ışıktan gözükmüyor. Şöyle yakınlaştırayım. Burası parçanın olduğu yer. Hem burayı temizleyeceğiz hem burayı temizleyeceğiz. Bayağı bir pisli.
Hı, detaylı bir temizlik yapmış olacağız.
Aynen. Bunu temizleyelim Emre. Ondan sonra tekrardan takalım.
Tamam abi.
Tortu çıkıyor resmen. Hem yani sensörün önünü temizlemiş olduk hem arka tarafını temizlemiş olduk.
Hı.
Bu şekilde.
İç tarafta temizleyelim.
Sen biliyorsun da yine YouTube'da W211'i çeken bir arkadaş vardı sağ olsun.
Evet.
Gitmiş koymuş YouTube'a.
Evet.
Oradan ben görmüştüm. Yani yararlı bir şey oldu. En azından
Kesinlikle.
faydası olur yani. Evet, şimdi Soner ustamız davlumbazı da takıyor. Bu arada Emre EGR'yi takmış. O arada ben öbür tarafa gitmiştim temizledikten sonra. Bu üstünden çıkan davlumbaz. Hatta buraya da işlem mi yapmışlar, ne yapmışlar? Daha önce değiştirdiğimiz iyi oldu yani. Arkadaşlar maalesef istediğimiz gibi olmadı. Yani niye olmadı? Onu da Soner abi gösterdi size.
Açıklık kalıyor yan tarafında.
Açık şurada hemen şu tarafta açıklık kalıyor. Yani şu bölgede açıklık kalıyor. Çünkü niye? Orijinali böyle bakın. Orijinalinde böyle bir şey var.
Bak burada hava kanalları var.
Bir de hava kanalları var. Bunda hava kanalları yok.
Bunda yok.
Görmüş olduğunuz gibi bunu mecburen geri iade edeceğiz. Orijinalini isteyeceğiz. Çünkü bu hoşumuza gitmedi. Maalesef. Şimdi bütün her şeyi, işlemleri bitirdik. Soner abi bir teste çıktık beraber Soner abiyle. Herhangi bir sıkıntısı yok aracımızın, gayet güzel. Bir yağ kaldı. Yağını değiştireceğiz. Yağını değiştirdikten sonra ben doğru Hasan abinin yanına gideceğim. Evet. Yok maşallah iyi. Gayet güzel. Hasan abinin yanına gideceğim. Demiş olduğum gibi arka lastikleri de sıfırlayacağım. Genel bakımın hepsini bitirmiş olduk. Geriye bir şey kalmadı abi zaten. Şu an yani motorla ilgili bütün bakımlarını yapmış olduk. Antifrizi de zaten var. Yağları da tamam. Bir sıkıntısı yok. Evet, filtremizi de değiştiriyoruz. Bu üstünden çıkan filtre, yeni filtre de bu.
Bunu da GS
Bu da Mahle marka orijinal.
Mahalleli. Eskisi bu.
Eskisi de bu arkadaşlar.
Tamam Mehmet.
Yağımızı da değiştiriyoruz. Yağ filtresi de oraya konuluyor. Arkadaşlar şimdi arabanın yağını doldurduk. Bilgisayara bağladık. Oradan ölçüyorlar. Eksik ne kadar var? 7 litre koyduk araca. Yağ filtresini de değiştirdik. Bakalım. Herhalde belki bir yarım litre daha ya da 1 litre daha falan olabilir. Bakımlarımızı bitirdik. Her şey tamam değil mi? Kapatıyorum.
Tamam abi.
Tamamdır. O kapağını sonra takarız. Şimdilik dursun.
Arkada bagajda zaten. Tamamdır. Kilometreyi de yazdın herhalde. Bunu da al. Al al, onunla bir işimiz kalmadı. Hepsini yaptık zaten. Arkadaşlar frenleri de şöyle göstereyim size. Yepyeni. Kazasız belasız inelim. Şimdi dediğim gibi buradan da çıkıp Hasan abinin oraya geçeceğim. Arka lastikleri değiştireceğim. Bunlar tamamen ölü. Ön lastiklerin aynısından alacağım. Onu da taktırdım mı bütün her şeyi yapmış oluyorum yani.